Evet arkadaşlar, bu videomuzda hızlı bir şekilde Razadör artı NMR çarı nasıl dizilir buna bakacağız arkadaşlar. Çünkü hepsini tek tek ayrı ayrı anlattık. Şöyle ambiyans olsun diye itemleri Razadör'ün içerisinde anlatalım. Simyayı da NMR'nin içerisinde anlatalım arkadaşlar. Şimdi şöyle çarların yan yana olması lazım tabii başlatabilmek için. Şamanı da getiriyorsunuz. Burada. Hızlıca ben şimdi ekranın yanına gerekli olan itemleri ve simyaları yazıyorum. Hızlıca da okuyalım arkadaşlar. Ben öncelikle size 113 level bir savaşçı yapmanızı öneriyorum. Ana çarınız. Şimdi oyunun en popüler karakteri savaşçı olduğu için savaşçı üzerinden gidiyorum. Benzer itemleri, yani iç itemler zaten aynı olacak. Kask, silah ve zırh değişecek arkadaşlar. Burada da yine aynı ortalama, aynı özellikteki silah ve zırhı, kaskı seçebilirsiniz. Hiçbir fark yok. Ninja'ya da geçerseniz, Sura'ya da geçerseniz. Ninja'da biraz daha kolay olabilir ama üstünde vurmak sıkıntı. Sura'da biraz daha yavaş kesebilirsiniz ama dayanıklılığınız yüksek olur gibi gibi. Geçiyorum arkadaşlar. 113 level savaşçınız var. Bedensel havasını P yaptınız, öfkesini G yaptınız. Kenarda duruyor. Bir de en az 100 level bir de şaman yapıyorsunuz. Sadece Razadör'e girmek için. Bir de Ninja'ya ihtiyacınız var NMR için. Zaten ana çarınız Ninja ise de savaşçıya da gerek yok. Ninja ve şaman şeklinde de Razadör NMR dönebilirsiniz. İleride de Hydra ve Mele için de başka çar kasmanıza da gerek yok. Yani yine Ninja ve şaman üzerinden devam ettirebilirsiniz oyununuzu. İki tane ana çar üzerinden devam edebilirsiniz. Ninja Melee daha mantıklıdır ama oyunun da favori karakteri savaşçı olduğu için savaşçıyı da araya katmamız gerekiyor arkadaşlar. 113 level savaşçı ya da ninjanız var ana çarınız. Ninjanız yoksa ninja, yanında bir 100 level de şaman, 100 level ninja, 100 level şaman. Ninja 105 level olsa daha iyi olur. Şeytan kanadı çakram yerine zodyak hançer takarsınız gibi gibi. Savaşçının itemlerine geçiyoruz arkadaşlar. Artı 9 Zodyak kılıç, artı 40 ort, artı 16 buzlu, 6-7 önemsiz. Bu artı 16 buz çok önemli değil arkadaşlar. 8 olur, 10 olur, 12 olur ama 16 buzlu tabi biraz da elite kaçıyor aslında, bir şey de diyemem ama 10-12 buzlu da olsa olur arkadaşlar. 6-7'si önemsiz. 50 STR falan olup olmaması çok önemli değil. Artı 8 canavarlı zırh. 113 levelde artı 8 giyebiliyoruz. 115 levelde artı 9 giyebiliyoruz. Canavarlı zırhın 1.5K HP'si 10-15 ateşi olması lazım. Şimdi 2K HP 15 ateş çok yüksek bir fiyat oluyor. Diğeri 50 wonken diğeri 150 won'a falan çıkıyor fiyatı. O yüzden 1.5K HP 15 ateşli bir canavarlı zırh artı 8 alırsanız yeterli. Ninja için de aynı, Sura için de aynı arkadaşlar. Artı 9 canavarlı kask 15 ateşli. Bunda çok tasarrufa gitmeyin. Artı 9 canavarlı kask 15 ateşli olsun arkadaşlar. Artı 9 titan kalkan 15 blok olsa da olur, olmasa da olur. İşte hasar artışı için savaşçıda 12 güç olabilir. Ninja'da 12 çeviklik olabilir. Sura'da 12 zeka 12 güç olabilir. Gibi gibi böyle kombinasyon olabilir. Auranızda sersemlik varsa titanınızda sersemlik olmasına gerek yok. Ama auranızda sersemlik yoksa titanınızda sersemlik olması şart. Örneğin mesela benim titanım 15 blok ama 15 blok 10 yeri ama auram boş. Aurama bir sersemlikli kalkan emdirmem gerekiyor.
Küpemiz artı 8 zümrüt küpü arkadaşlar. Efsunları önemsiz. Elmasla yuvalarını açın. Cevherlerini ekleyin. Oradan da 3 ort alın. Güç alın aynı zamanda. Kolyemiz 1500 EP 10 kritik. 2K 10 kritik olduğu zaman zaten bunun altına ya 50 STR ya da 8 metin getirmiş oluyorlar. Onlar elit sınıfına atlamış oluyor. O yüzden sizin böyle 15-20 wonlarda bulabileceğiniz 1.5K HP ile 10 kritikli bir artı 9 cennet kolye. Buna da yine cevherlerini eklemeyi ihmal etmeyin. Artı 9 cennet bilezik. Bu da yine 1.5K HP 15 ateş. Yani 2K HP yine 15 ateşleri pek aslında bulabilirsiniz. İşte biri 5 wonken diğeri 8 won. Ama yanına 3-5 derece falan geldim. Tabii fiyatları uçar onun da. Meleğde Hidra'da falan kullanılıyor diye. Artı 7, artı 8 ateş ayakkabı. Artı 8 de çok şart değil. Artı 7 alabilirsiniz arkadaşlar. 1000 HP, 1500 HP, 2000 HP. Yanında da 10 kritik. 10 kritik olması önemli açıkçası. Hızlı dönmeniz. Çünkü sadece boss'u kesmeyeceksiniz. Slotları da keseceksiniz. Slotları hızlı kesmeniz adına kritik önemli arkadaşlar. Artı 8 ruh kemeri. Yine buna da elmaslı yuvalarını açıyorsunuz ve kızıl alev taşlarını ekliyorsunuz. 23-24 emiş art böyle 100 STR gördünüz mesela 70-120, 80-110 gibi STR'ler gördünüz. Alın bunu arkadaşlar. 7, 8, 9, 10 ort şeklinde bir kuşak alabilirsiniz. Yanında da 2 buz, 3 buz falan olursa tadından yenmez. Muhteşem olur. 25 buz 5 savunmalı herhangi bir tılsım, vit irade tılsımları falan tabi bu konuda en ucuzları oluyor. Geçen videolarda bulduk 5 won falan. 25 buz 5 savunmalı. Bunun yanında 15 ateşli başlık, kostüm başlığı. Bunun yanında işte 5 saldırı, 8 saldırı falan olabilir. Yani çok önemli değil açıkçası. Kostüm 2K HP 15 ateş getirmeye çalışın. 1500 HP 2015 ateş de olabilir. 2K HP 10 ateş de olabilir. Burada kırıklık çok önemli, önem fark etmiyor. Silahınız 10 kritik, yanına HP olabilir, 5 derece olabilir, 12 güç olabilir. Bu şekilde bir silah fişi kullanabilirsiniz. Nazar, kahramanlık, irade güç yüzüğü, bekçiler tılsımı gibi, mutluluk yüzüğü, kahramanlık madalyası gibi aksesuarları kesinlikle yanınızda taşıyorsunuz arkadaşlar. Razadör kesebilirsiniz bunlar olmadan ama Nemere'yi kesemezsiniz düz bir şekilde dönüşümsüz. Bunun yanında Matmitsi simyamızı yapacağız. Simyaya en son Nemere'ye gideceğiz. Orada değineceğiz arkadaşlar. Atımızın skill'li olması önemli. NMR'de ata binemiyoruz ama arkadaşlar şöyle Razador'da gördüğünüz gibi atlarla slotların içini gezmemiz lazım. Burada çünkü 5 tane harita var tamamlamamız gereken. Bu şekilde gezinmemiz lazım Razador'un içinde de arkadaşlar. Yine ben şu an yanımda taşımıyorum ama Manu yansıtılmış savaş yaban domuzu almanız lazım. 7-8 won, 10 won civarında olabilir sunucuya göre. Değişir arkadaşlar. Bir melee peti edinin. Canavar berserker talim emdirilmiş 81 level ve üzeri. Tabi siz hani 113 levelsiniz. 105 level bir pet de kullanabilirsiniz. SP ve defans yüksek olsun diye. Tip 6 olduktan sonra 81 level sizin için fark etmiyor 105 level olması. Razadör ve NMR için çok elit bir pete ihtiyacınız yok. Porki'ye de han çıkartıyorsunuz yavrucuk kutusundan. Eğer kostüm set bonusuyla Pet bonusu veren bir pet varsa Nesne Market'te berserker veren, bunu da kullanabilirsiniz. Yanınızda çöp şebnemler bulundurmayı arkadaşlar ihmal etmeyin. Ay ışığından çıkan kritik delicinizi ihmal etmeyin arkadaşlar. Yeşil potunuzu, mor potunuzu ihmal etmeyin. Bunlar kesinlikle yanınızda bulunsun. Yaşamınız bulunsun arkadaşlar yanınızda. Çünkü Razadör'de NMR'de bazen tek atabiliyor. Yani uzamasın maksat. 3 tane 5 tane yaşamdan kimseye zarar gelmez zaten. Çok da maddi değeri olan bir şey değil. Bu şekilde arkadaşlar hemen şimdi simya setine geçelim. Evet arkadaşlar çıktık hemen şöyle şuradan ışınlama yüzüğümüzle hemen NMR gözlem evine gidelim. Simyalarımızı da burada bahsedelim hemen sizlerle. Şimdi arkadaşlar simya çok değişmez. Simyada mesela Yakut'ta Ort direniş Mat Mitsi sette gerekli değil arkadaşlar. Ort direniş size artık mükemmel Yakut falan seviyesine geçtiğinizde, sunak farmına falan geçtiğinizde işinize yarayacak bir şey. Siz 113 levelsiniz. NMR, Razadör, Zodiac, Jotun falan yapacaksanız size savunma lazım arkadaşlar. Şimdi simyamız da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Yakutumuz ortalama zarar, STR, SAV. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Hop tak diye hemen bir arkadaşlar sunucusuna geçtik arkadaşlar. Burada Matmitsi set diziliydi benim çarımda. Hemen şöyle aldım arkadaşlar. Ekranın sağ tarafında da yazılı halini görüyorsunuz. Ortalama zarar, saldırı değeri ve savunma değeri olan bir Matmitsi Yakut alıyorsunuz arkadaşlar. Ardından yeşim. Benim yeşimim doğru bir yeşim değil arkadaşlar. Çünkü max HP artı max yüzde HP olan pazarda yoktu ben aldığım zamanlarda. O yüzden bu şekilde takıp bu şekilde devam etmiştim ben bu sunucuda. Max HP 6 HP absorbe doğru arkadaşlar. Bunun altında bir de yüzde max HP yazan Efsun olmalı. Diğerleri 12-13 wonken artı bu 3 Efsun olduğu 24, 25, 26, 27 wonlara satılıyor arkadaşlar. Maalesef hani 6'da 6 bir yeşim almak böyle maliyetli oluyor. Kırık olanına göre. Yine mat bulamadığım için parlak bir elmas takmıştım arkadaşlar ama Efsunlar böyle olması lazım. Beceri hasarı ve beceri hasarına karşı koyma arkadaşlar. Büyü savunması ya da büyü, yani bunlar çok işlevsel değil. Ben size söyleyeyim yani büyü hasarı falan bunlar çok işlevsel değil. Sırf bunlar için 50 won 100 won falan fazladan vermeyin. 10-20 won fazladan vermeyin. Hele ki mat sette. Neyse. 10x'iniz arkadaşlar delici kritik yakın dövüş saldırıları bloklama şeklinde olması lazım. Grena'nızda SP absorbe olsa yeter. Bak yeşim 6'da 6 almamışız. Gitmiş Grena 6'da 6 almış. Bulduğumuz için yani diğerini bulamamıştık pazarda. Sadece HP, SP absorbe yazması yeterli Grena'da arkadaşlar. Safiriniz de çok önemsiz arkadaşlar. En ucuzunu alın takın. Ben de öyle yapmışım o dönemde param olmadığı için ve simyalar çok pahalı olduğu için, sunucunun başları olduğu için. Böyle bir şey yapmışız. Çarımızı böyle dizmişiz arkadaşlar. Simyalarımız da böyle olması gerekiyor. Tekrardan gösteriyorum arkadaşlar.
Yakutumuz Orta STR Sav. Yakutumuz Max HP, Max HP yüzde artı HP absorbe. Elmasımız beceri hasarı ve beceri hasarına karşı koymalı. Onyx'imiz delici direnci, kritik direnci, yakın dövüş saldırıları bloklama. Grenamız TP absorbe olsa yeterli. Safirimiz yanları hiç önemli değil. Duvar bile alsanız olur arkadaşlar. Bunun yanında NMR ve Razadör'ü keserken masrafınızın olabildiğince düşük olması lazım arkadaşlar. Gidip de NMR'de buz balığı yani kurbağa balığı bastığınızda, ne bileyim palamut kadife bastığınızda hasarınızı arttırmak için zaten bir sandığı çöpe atmış oluyorsunuz. Bir de zaten yarım saat 40 dakika zindanı yapmakla uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden benim dediğim itemler Ruby sunucusunda, Alesta sunucusunda falan hayli hayli yeter. Ama Anadolu arkadaşlar, Dandanakan gibi sunucularda ucu ucuna yeter. Yani buralarda birazcık daha biyologlarınızın ileri olması lazım. Ruby sunucularında falan çok da ileri olmasına gerek yok. Çünkü bu sunucularda %25 bossların falan canı daha az bildiğiniz gibi. Bundan dolayı Bagjanamo'da da öyle bildiğim kadarıyla. Ama Ruby Charm ve Ruby Lucifer'de böyle olduğuna eminim. Alesta'da da böyle. Ama işte arkadaşlar Dandanakan, Ezel, Barbaros gibi sunucularda, Anadolu gibi sunucularda böyle bir özellik yok. Yani hard o sunucular. Ama bu itemler yine orada da sizin Razadör ve NMR dönmenizi sağlar. Tabii ki bu ne olur? Ruby sunucularında 20-25 dakikada Razadör'ü dönersiniz. Buralarda 30-35 dakikada dönersiniz. Belki 40 dakikada dönersiniz Razadör'ü. Ya da NMR'yi bu şekilde süre uzamaları yapar. Farmın geniş halini yine pazardan item toplama halini başka bir video olarak da açacağım arkadaşlar. Bir takipte kalın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bu videomuz böyleydi. Videoyu beğenmeyi, abone değilsek abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Close your eyes.